Self-Study Activities, bireysel çalışma aktiviteleri. In the kitchen, mutfakta. Üçüncü ünite. Match the words, kelimeleri eşleştirin. With the photos, fotoğraflarla. Write yazın the correct letters, doğru harfleri on the photos, fotoğrafların üzerine. Sprinkle, atmak, serpmek. En alttaki resim. Spread, yaymak, sürmek. En alt sol köşedeki resim. Pour, dökmek. En alt sağ köşedeki resim. Bake, fırınlamak, fırında pişirmek. Ortadaki en sağdaki resim. Chop, doğramak. Yeşil soğanların olduğu resim. Grill, ızgarada pişirmek. Peel, soymak, kabuğunu soymak. G, en baştaki resim. Boil, haşlamak, kaynatmak. Yumurtalı resim. Mash, ezmek, püre haline getirmek, püre. Ortada en soldaki resim. Slice, dilimlemek. Ekmeğin olduğu resim. Fry, kızartmak, yağda pişirmek. Dice, küp küp doğramak. Unscramble, düzeltin, çözün. The ways of cooking, yemek pişirme yöntemlerini. And ve then, sonra write yazın. Three examples, üç örnek. Fruit, meyve, vegetable, sebze, meat, et, fish, balık, chicken, tavuk, et cetera ve buna benzer. That we use, kullandığımız, while iken, cooking, pişirmek, pişirirken kullandığımız. Use kullanın, your dictionary, sözlüğünüzü. When you need, ihtiyaç duyduğunuzda. Follow takip edin, izleyin. The example, örneği.
Fry, kızartmak, yağda pişirmek. Egg, yumurta. Potato, patates. Meat, et. Dice, küp küp doğramak. Tomato, domates. Cheese, peynir. Meat, et. Peel, soymak. Potato, patates. Orange, portakal. Apple, elma. Boil, haşlamak, kaynatmak. Egg, yumurta. Potato, patates. Meat, et. Bake, fırınlamak, fırında pişirmek. Cake, pasta, kek. Cookie, kurabiye. Chicken, tavuk. Grill, ızgarada pişirmek. Chicken, tavuk. Meat, et. Fish, balık. Read, okuyun. The recipe, tarifi. For Szechuan noodles, eriştesi. With spicy, baharatlı. Beef, biftek, sığır eti. Sauce, sos. Look at, bakın. The highlighted, vurgulanan words, kelimelere. In the text, metindeki. And, ve write, yazın. The names of, isimlerini. Ingredients, içindekilerin. Under, altına. The photos, fotoğrafların. You may use, kullanabilirsiniz. A dictionary, bir sözlük. When you need, ihtiyacınız olduğunda. Ginger, zencefil. Sesame oil, susam yağı. Garlic, sarımsak. Cornstarch, mısır nişastası. Soy sauce, soya sosu. Beef broth, et suyu. Put, koyun. The beef, eti. In a large pan, büyük bir tavaya. And, ve stir, karıştırın. It, onu. For a couple of minutes, birkaç dakika. Pour, dökün. Sesame oil, susam yağını. Into the pan, tepsiye, tavaya. And, ve heat, ısıtın. It, onu. Until e kadar. It is hot, ısınana kadar. Add, ekleyin. Garlic, sarımsağı. Fresh ginger, taze zencefili. And, ve red pepper, kırmızı biberi. Then sonra mix, karıştırın. Them, onları. Until e kadar. The mixture, karışım. Is tender, yumuşayana kadar, kıvama gelene kadar.
Combine, birleştirin, karıştırın. Cornstarch, mısır nişastasını and ve beef broth, et suyunu and ve mix them, onları karıştırın. Stir, karıştırın. Broth mixture, et suyu karışımını and ve soy sauce, soya sosunu into onion mixture, soğan karışımı içerisinde. Stir, karıştırın. Constantly, sürekli, devamlı. Until e kadar it, onu boils, kaynamak. Kaynayana kadar sürekli karıştırın. Toss, hafifçe karıştırın. With hot cooked pasta, sıcak pişmiş makarnayla and ve add, ilave edin. Ekleyin. Sliced, dilimlenmiş green onions, yeşil soğanları. Service, servis for four people, dört kişilik is ready, hazır. Enjoy it, afiyet olsun. Read, okuyun. The recipe again, yemek tarifini tekrar. What, ne, three ingredients, üç malzeme are not given, verilmemiştir. In the photos, fotoğraflarda. In part A, bölüm A'daki. Pasta, makarna. Green onions, yeşil soğan. Red pepper, kırmızı biber. Look at, bakın, the photos, fotoğraflara. Of the recipe, tarifin, for, için, watermelon, karpuz, pico de gallo, Meksika usulü çoban salata. Read, okuyun, the steps, aşamalarını, basamakları, adımları, below, aşağıdaki, and ve write, yazın, the letters, harfleri, of the related, ilgili, photos, fotoğraflar, in the boxes, kutudaki. Use, kullanın, a dictionary, bir sözlük, when necessary, gerektiğinde. Chop, doğrayın, a bunch of cilantro, bir bağ kişniş, and ve add, ekleyin, ilave edin, it, onu, onto the mixture, karışıma, E. Pour, dökün, the watermelon, karpuzu, into a large bowl, büyük bir kaba, C. Squeeze, sıkın, half of a lemon, yarım limon, G. G. Cut, kesin, half a small watermelon, küçük bir karpuzun yarısını, into large slice, büyük dilimler halinde, A. Toss, hafifçe karıştırın, it, onu, all together, hep birlikte, and ve serve, servis edin, it, onu, H. Sprinkle, serpin, atın, a little salt, biraz tuz, F.
Dice, küp küp doğrayın, the slices, dilimleri. B. Add, ekleyin, ilave edin, chopped, doğranmış, red onion, kırmızı soğanı, and ve diced yellow, green and red peppers, doğranmış sarı, yeşil ve kırmızı biberleri. D. Read, okuyun, the recipe, tarifi, again, yeniden, and ve complete, tamamlayın, the missing, eksik, ingredients, içindekileri, below, aşağıdaki. Ingredients, içindeki malzemeler. Half a small watermelon, küçük bir karpuzun yarısı, diced, küp küp doğranmış. One half whole red onion, yarım kırmızı soğan, chopped, doğranmış. One whole red bell pepper, bir tüm kırmızı dolma biber, diced, küp küp doğranmış. One whole green bell pepper, bir tüm yeşil dolma biber, diced, küp küp doğranmış. One whole yellow bell pepper, bir tüm sarı dolma biber, diced, küp küp doğranmış. One whole bunch of cilantro, bir bağ kişniş, chopped, doğranmış. Half of a lemon, yarım limon, squeezed, sıkılmış. One half teaspoon of salt, yarım çay kaşığı tuz. Observe, gözlemleyin, your parents, anne babanızı, while, iken, they, onlar, prepare, hazırlamak, a meal, bir yemek, and ve take, çekin, six, altı, photos of it, yemeğin resimlerini. First, ilk önce, write, yazın, the name of the meal, yemeğin adını, below, aşağıya. Then, sonra, stick, yapıştırın, the photos, fotoğrafları, in the boxes, kutulara, provided, sağlanan, verilen. Finally, son olarak, write, yazın, the recipe, tarifi, for it, onun için, under, altında, the photos, fotoğrafların. Use, kullanın, the words, kelimeleri, like, gibi, first, ilk önce, second, ikinci olarak, next, sonra, then, sonra, ardından, after that, bundan sonra, and ve finally, nihayet, son olarak. When, dığında, you, siz, write, yazmak, the recipe, tarif, yemek tarifi.
Use kullanın, a dictionary bir sözlük, to help yardım etmesi için, yardımcı olması için, you size. The name of the meal yemeğin adı. Water patty su böreği. Ingredients içindekiler, malzemeler. eight water glass flour sekiz su bardağı un. five eggs beş yumurta. one teaspoon salt bir çay kaşığı tuz. Some warm water biraz ılık su. Half a pound of cheese yarım kilo peynir. Half a bunch parsley yarım bağ maydanoz. Oil sıvı yağ. First ilk önce knead yoğurun. A bit biraz, stiff sert, dough hamur. With flour un, eggs yumurta, salt tuz and ve warm water ılık suyla. Second ikinci olarak rest dinlendirin dough hamuru for half an hour yarım saat kadar. Next sonra do yapın nine equal glands dokuz eşit hamur bezesi. Pop up these glands bu bezeleri açın. A bit thick biraz kalın. Then ardından sonra lay serin sheet of dough yufkaları one bir well iyi oiled yağlanmış big büyük round yuvarlak a tray bir tepsi. After that bundan sonra put koyun cheese peynir and ve a mixture of chopped parsley doğranmış kıyılmış maydanoz karışımı. Put koyun a little more biraz daha oil yağ on it üzerine and ve cook pişirin on each side of the equal her iki tarafın eşit bir şekilde in the stove fırının içinde stove üstü ocak altı fırın. Your water patty is ready. Su böreğiniz hazır. Bon appetit. Afiyet olsun.